Da güzel oldu. Dereotlu poğaçamızın içinde bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var, bir çay bardağı kadar yoğurt kullanıyoruz, bir paket kabartma tozumuz var, bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanıyoruz. Yarım demet kadar dereotumuz var. Ondan sonra bir adet yumurta kullanıyoruz. Akını içine kullandık, sarısını üzerine kullanıyoruz. Ondan sonra üç buçuk su bardağı kadar unumuz var. Hemen bir daha söyleyelim sevgili izleyicilerim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var, bir çay bardağı kadar yoğurt kullanıyoruz, bir paket kabartma tozumuz, bir tatlı kaşığı kadar tuz kullanıyoruz. Yarım demet kadar dereotumuz var. Ondan sonra bir adet yumurta kullanıyoruz. Akını içine, sarısını üzerine ilave ettik. Ondan sonra üç buçuk su bardağı kadar da hemen unumuz var. Un kullanıyoruz. Öncelikle geniş bir kabımızın içine yoğurdumuzu ilave edelim. Ondan sonra sıvı yağımızı içine ilave ediyoruz. Ondan sonra bir adet yumurta akını içine ilave ettik. Ta, e, kabartma tozumuzu ve tuzumuzu içine ilave ediyoruz. Onlarla beraber güzelce bir şekilde karıştırdık. Ve karıştırdıktan sonra üç buçuk su bardağı kadar unumuzu içine ilave ettik. Onunla beraber güzelce bir şekilde yoğurmaya başladık. Hemen yoğurduktan sonra tekrardan üzerine yarım demet kadar dereotumuzu üzerine ilave ediyoruz ve dereotumuzu içine ilave ettikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde karıştırıyoruz. Ve karıştırdıktan sonra istediğimiz şekillerde kesebiliriz. Ceviz büyüklüğünde isterse daha büyük bir parçalar halinde bezelere bölebiliriz. Onları bezelere böldükten sonra güzelce bir şekilde toparladık ve tepsimizi diziyoruz. Tepsimizi doldurduktan sonra üzerine yumurta sarısını da sürüyoruz ve fırına gönderdik. Fırında yüz altmış dereceyle bir, bir saat bir pişmesi gerekiyor sevgili izleyicilerim. İyice bir piştikten sonra son on dakika kala hemen biraz daha derecemizi yükselteceğiz. Üzeri iyice bir kızarmış olacak ve iyice bir piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz hem çok lezzetli hem de güzel bir poğaça olmuş olacak. İnşallah tabii siz de evlerinize hazırlayıp ve afiyetle yemiş olacaksınız.